Kanka tamam dur bir şuna bakayım ya. Trend müzik listesinde One.
Motivasyon müziği değil miydi lan bu?
Bu Baran'ın müziği gibi lan.
Fairy Tale değil mi oğlum?
Yaş aldıkça götürdü mutluluğumu seneler. Herkeste maske varken tanıdık yüzleri seçemem. Keşkeler çoğalır günden güne yalan gibi. Dört yanı saran bir tek ilaç olan zaman gibi. Söndü güneş, sigara yanar, hatalar artar ve elde kalanlar vedalar. Ben hala peşindeyim saf ve temiz duygularım. Uykularım bölük haklı çıkarken kuşkularım. Eskiyle fark vardı sevgiden ne aşktan bir fayda gördüm. Artık alamam seni alttan. Her tarafta yalanlar, bir sigaraya kalkan. Acılarımı taşıdım gökdelenlere parktan. Hep o taraftan baktınız bana, yalan değil. Her günüm dalgayken yüzdüğüm yer kara değil. Masallar söylenecek annemler sordukça. Gökyüzüm gridir ciğerlerim doldukça. İçine doğdum bu kapkara düzenin. İçime doğdu yalanların güzelim. Kadehi doldur bu gece keyfim varken. Dost olamadım sizde siz bu kadar kasarken. Kurmadım hiçbir şey gerçek kafamda. Buldum yanık bir ev geçmiş masamda. Yolu bitirdim sandım başa dönmüşüm. Doğduğumu sandım günlerde ben ölmüşüm. Tek başıma geldim buralara dibi.
Tek başım.
Tek başıma yaşadım bulamadım seni. Göğüsledim her şeyi dönemedim geri. Yaşatırım seni dün gibi. Tek başıma geldim buralara dibi. Tek başıma yaşadım bulamadım seni. Göğüsledim her şeyi dönemedim geri. Yaşatırım seni dün gibi.
Alışıyorum artık sonunda ama keşke hiç gitmeseydin. Bebeğim kokun hala burnumda, keşke bunu hiç bilmeseydin. Seni gördüğüm o sokak var ya, o sokaktan hiç geçmeseydim.
Overthink şarkısı mı?
Ah, keşke seni hiç sevmeseydim. İnsan alışır diyorlar ama alışmaz. Benim lanet kafam hiçbir şeyi asla unutmaz. Hayatım hepsek içine bir şey karışmaz. Teslim olunmadan sadık olunmaz. Her şey çok karıştı artık. Ne olacak bilmiyorum. Elimde bir dal sigara İstanbul'u izliyorum. Bu masa uğruna her şeyimi kaybettim. Elimdeki son kozumu senin için oynuyorum. Hata bendeydi.
Oğlum güzel de şey ee, o kadar hype'ladıkları gibi tam etkiyi alamadım gibi ya. Böyle daha iyi olabilir.
Diye saran gibi.
Daha iyi olabilirdi gibi geldi bana.
Yine herkesi kendim gibi sandım. Seni benim gözümden görseydin harbiden şaşardın. Gözümü alamadım, berrak bir güzelliğin vardı. Sana temiz olmak için günahlarımla yıkan. Mutluluk maskesiyle suratımda yalan gülüşler. Gün gelir ihanet edenler de sadakat ister. Şeytan aklıma girerse koparacağım kıyamet. Neyse rahat olun artık benden geçti o işler.
Hiçbir şey hissetmiyorum, kendimden haz etmiyorum.
Ben böyle şarkı yapacağım ya.
Bendeki seni unuttum, sendeki beni çok özlüyorum. Hiçbir şey hissetmiyorum, kendimden haz etmiyorum. Bendeki seni unuttum, sendeki beni çok özlüyorum. Alışıyorum artık sonunda ama keşke hiç gitmeseydin. Bebeğim kokun hala burnumda, keşke bunu hiç bilmeseydin. Seni gördüm.
Bir de biz biraz chat e, karticiyiz de. Hani bu şarkılar çok dinlemiyorum ya.
Eray boşver. Bin dolar kazanmak ister misin?
bin dolar kazanmak isterim.
Ee, Kog diyor ki Ayberk, Ayberk Göbek Dansı iki yüz sub. Senin için bunu yapacağım kardeşim. Para kazanman için. Ee, ver şarkıyı.
Kefo-Wanda Nara ver bari. Ba- Hani arada o da çıksın.
Dur vereyim. Aç kamera. Aybo.
Ha.
Ben bunu nasıl...
Atacaksın değil mi otuz bin lira? Niye lan?
Sana, sana mı atacağım?
Yok lan verirsin değil mi ucundan bir şey beş yüz falan.
yüz lira atarım amına koyayım.
Kaç para?
iki yüz.
Ayberk seni satın mı aldı, ben anlamadım.
Tamam şey yapacaksın değil mi? Tier listeden başa koyacaksın değil mi? En sevdiğim para kazanır. <laughs>
Al açtım, verdim şarkını.
Çok seviyorum.
Ha siktir.
Bunda mı?
Esenyurt havalanın hafta pilot.
Ama nasıl bir şey yapmam lazım ya?
Yavrum sen okeyle alayım sana kilot. Geldim kanala selamun aleyküm. Piçetti sigarayı yol aldı bilo. Beş dakika Oza Ömer konuma. L C'de facto çıktım yoluma. İş koyarken biraz ayık takıl, memur ayıkmasın bakarsa koluna. Etiket sevsem kasiyer olurdum. Reklam sevsem P R yapardım. Anam babam diyor oku avukat ol. Avukat olsam tek cinayete bakardım. Küç saçlı bir altmış altı mine. Gördü dalgayı dedi malamı ne.
bir altmış altı mine gelsene.
Titredi eli düştü dopamine.
Bir daha ver, bir daha ver, bir daha ver, bir daha ver, bir daha ver.
Müptezeller multivitamine. Küç saçlı bir
Bir daha ver.
Bir daha mı vereyim?
altmış altı mine. Gördü dalgayı dedi mala.
Geriden ver, geriden.
Tamam şuradan veriyorum.
Kasiyer olurdum. Reklam sevsem P R yapardım. Anam babam diyor oku avukat ol.
Gelemedi ki. Ya kanka.
Avukat olsam tek cinayete bakardım.
<laughs>
Küç saçlı bir altmış altı mine. Gördü dalgayı dedi malamı ne. Titredi eli düştü dopamine.
Alam yine.
Müptezeller multivitamine. Küç saçlı bir altmış altı mine.
Ya kanka bir şey söyleyeceğim.
Gördü dalgayı dedi malamı ne.
Ayberk.
Ha?
Dur dur bir şey söyleyeceğim. Kanka senin göbeğin yine küsmüş amına koyayım.
Yok.
Bir baksana bir.
Kanka anlamadım ki ne olmuş buna, ben de uzun görmüyorum ya.
Göbeğinde hayır oğlum, sende yüz var ya. Vücudunda yüz var senin.
Ya kanka ben Twitter'a düşeceğim kesin. Dur ya. Dur amına koyayım. Dur sikeceğim ya.
Ama hadi.
Vallahi göbek dansı yapıyordu. Bak bu yurt dışında da yapılıyordu ya. On, onlara da bir şey deyin o zaman. Andan araya açıyorum. O saç ne la?
Oriental. Hmm, Wanda Nara poposu kocaman, kafam kadar legante kuzenim çakar sana. Bu parçam respekt olsun babaya. Selam olsun canolara, döndük Kefo Paşa. Bundan sonra yukarıdan bakarım lan aşağı. Wanda Nara memeleri hayal ettim, pes etmedim. Bu rapin atası benim, paramı verin. Şimdi sessiz ol, ritme kulak ver. Sansasyonel müzik reyhanı. otuz bir otuz dört ritme kulak ver. Baba yüksekte, konum İstanbul. Girdim piyasaya, gözüm en zirvede. Yaptım milyonlar, hatunlar izledi. Wanda Nara bebeğim seni çok istedim. Poposu sana benzeyen karıları seçtim. Wanda Nara emzir beni. Çocuk
Ya bu ne kanka, ne oluyor amına koyayım ya?
Çocukların babası benim.
Çok eyvallah canım.
Reyhanlılı tanınan biriyim. Sen Picardisin, ben Leganteyim. Legante, memleket Antep. Wow wow wow, wow wow wow. Ben Hatay kuzen ene habbek. Leg leg leg. Hmm, Wanda Nara poposu kocaman, kafam kadar legante kuzenim çakar sana. Bu parçam respekt olsun babaya. Hmm, Wanda Nara, hmm, Wanda Nara. Wow wow wow, wow wow wow. Tövbe tövbe tanrım, bir kaşara taptım. Sen prenses, ben bir gaspçı. Al bu tacı, ben sana çaldım. Kimseye benzemem, olmam aşkın. Tövbe tanrım, bir kaşara taptım.
Ne oldu lan?
Eray yedi. Ben yedi amına koyayım.
Kanka neydi bu ya?
Eray seni dediğin şey... Ba- Türkçeyi unuttum.
Ne?
Çok kötüyüm.
Wanda Nara kafam kadar mı?
Ee, şeyi açsana Eray.
Neyi?
Bir tane adam vardı ya, sokakta gitar çalıyordu. Onun da şarkısı çıktı.
O kim amına koyayım ya?
Aa neydi lan? Ali neydi?
Şey Rıza Tamer.
Sercan mı?
Rıza Tamer.
Ha, Rıza Tamer.
Heh.
Sonunda kalp nakli de yaptılar
Ben bu abiyi bilmiyorum.
Nasıl
Bu abi bayağı
Ben de bilmiyorum.
bilmiyorsun?
Yemin ederim bilmiyorum.
popüler oldu bu arada.
Bekle, ilk videosunu atayım mı Eray?
sana.
At bakayım bir Kokcum. Eyvallah kanka. Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Çok kötüydü bu sıralar.
Oğlum sikerim dansı ben ettim günah beni diye Eray aldı amına koyayım.
Ayberk dur kanka ya.
<laughs> Tamam
Dur al,
Ve oldu
kanka.
atıyorum chat'e. Bekle, dinleme dinleme.
beni gözü gibi.
At.
Heh, önce şu chat'e heh, şunu al. Ah, attım chat'e.
Beyler sizin de son zamanlar fa e, favoriniz Manamine mi peki benim gibi? Yemin ederim bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Daha önce hiç gelmedi.
Yolları tek başına geçemez.
Başına geçemem.
Ne oluyor oğlum?
<laughs> Eray mal oldu.
Oğlum ne oluyor ya?
Kafa bakışı gördünüz mü?
Sen o kadına eline bir şey geçti mi bari?
Asiktir.
Düşmanımla saf tutunca yazdın çizdin oynadın bastın damarıma. Kuklan değilim, oyuncak değilim, bir ben değilim.
Annem yedi yirmi dört bunu mu dinliyor mu? Güzel ama.
Seni tanıyan herkes haklı. Ölünüm delinim, çağırsan gelirim. Anla be seninim, sevme özürlü kalp yasaklı. Yıldız yatağından kalkar bu aşkı duysa, ne canlar verdim ne yine yetmiyorsa, gün gelip de kader hesabını sorsa, çek cezanı senin aşktan anladın buysa, benden sonra kimse değerini biçemez.
Heh. Yerini biçemez.
Sağlam dursa da bir kadehten fazla içemez.
Ben böyle şarkı söylemek istiyorum ya.
O tozlu yolları tek başına geçemez. Bir yanı gitti o bir yanı kal, bir nefes al, İçimde kal. Yıldız yatağından kalkar bu aşkı duysa, ne canlar verdim ne yine yetmiyorsa, gün gelip de kader hesabını sorsa, çek cezanı senin aşktan anladın buysa, benden sonra kimse değerini.
Ebu hoş geldin canım. Kefo-Wanda Nara biraz daha iyi gibiydi geldi bana, açık söyleyeyim.
Bir şey değil mi? Bence sesi falan çok iyi ama bence farklı şarkılar daha iyi parlar.
Adam biz zaten bununla bir giriş yapmış.
Ses-
Ama Kefo-Wanda Nara daha iyi.
Hayır, bu abi <clears throat> bu abiye <clears throat> daha önce albüm falan yaptırmış bazı şirketler seneler önce. Sonra herhalde tutmamışlar elinden, sokaklarda şarkı söylemeye başlamış.
Ha.
Sonra da o sokak videoları patlayınca önce Eva Records aldı.
Tekrar.
Bu ne lan?
Bence hayırlısıyla buyur yani.
Bu ne lan?
Acı
Bu abi mi?
Olabilir, bilmiyorum.
Oo.
Daha önce rock müzik yaptım ama şu an pop.
Değildir ya.
Benziyor lan sesi.
Benziyor benziyor.
Sen de kayıplar listesine gireceksin.
Yani şey üstüme
Ne?
Aa evet olan sesi benziyor.
şu anki stres çok başka bir şey. Yani çünkü şu an buradayız. Bizi eleyebilirsiniz ve <laughs> kendimize iyi bakarız, gideriz ama oraya girdikten sonra artık bir güven geliyor
O değil mi? Evet, ismi farklı diyor. Rıza Tamer'in yazmış ama. Şey mi, clickbait mi atmış?
insana.
Tamam ben
Yok oğlum, üç saat önce atmış.
Anlamadım ki amına koyayım ya. Popstar'a katılmış. Belki o da olabilir harbiden.
O o ya o.
Hidra Şehinşah. Baba yine başladık bak şarkılara ya. Memleketim. Dur bunu değil. Bu son. Bak bu son. Bak bu son.
Aa, kafadan atmışlar şeyi.
Çarpışık bir sistem her gün yapıyor yeni bir darbe. Senin düşmanın kim, cevap ver bir götürüp elini kalbe. Ölüyor bir şekil hepsi, sen mi kalıcısın be, yapma şimdi. Kendini bir tutmayasın Mustafa Kemal'le. Pürüzlüyor sokaklarda tartaklanan emekçiler. Gülümsüyor tüm bunlara yancılar ve beleşçiler. Sorun mu var konuşmuyor memleketten ekmek yiyen ne topçular ne popçular ne rakçılar ne rapçiler.
Oy.
Arapları düşünüyor burada onca gariban. Unutuyor geçmişini, neden eksik harita. Kadın olsa bile destekleyebilir Taliban. Canlı bomba bile yapabilir onu bu iman. Hayalin Arabistan'da giyme kara fistan. Hırsızlık haram İslam'da fakat çalar insan. Geçirdim anarşizma, kaçacağım bulup bir sal. İstersen yüzerek geçersin karşı Yunanistan.
Memleketim geri gidiyor yine. Tek kelime ödetiyor bedeli. Reddederim senin gibilerini. Kes sesini atabilir içeri. Memleketim geri gidiyor yine. Tek kelime ödetiyor bedeli. Reddederim senin gibilerini. Kes sesini atabilir içeri.
Moruk ben artık sıkıldım dümdüz bu heriflerden. Çocukken vardı ışığım söndü. Ruh eşim berken olur dert varlığım zıttı çünkü.
Oo.
Suç teşkil eder okur cezasını sayın Türk'ün. Suretim yerde. Hepsi çiğnedi anayasayı. Muhtelif kere çekti sineye esin ayazı. Kurt etkilenmez geçir dişleri salla kafayı. Yut kemiklerle demir leblebi de olsan açız. Zulme milletçe. Kafasına basa lokmasını. Uyar emire kural lehine yatışıyor halk. Dua edince muhalefetinse varlığından. Duyar endişe sular tehlikeli belirteyim. Bura Türkiye karanlığa gömülü geleceğin bile ipotek. Değilsen yanlarında mal varlığın bloke. Orta direk altı ayda bir öğret ekonomist. Kıskanır Avrupa geçildi Norveç.
Memleketim geri gidiyor yine. Tek kelime ödetiyor bedeli. Reddederim senin gibilerini. Kes sesini atabilir içeri. Memleketim geri gidiyor yine. Tek kelime ödetiyor bedeli. Reddederim senin gibilerini. Kes sesini atabilir içeri. Memleketim geri gidiyor yine.
Çok iyi olmuş lan.
Tek kelime ödetiyor bedeli. Reddederim senin gibilerini. Kes sesini atabilir içeri. Memleketim geri
Bundan mı bahsediyorsunuz chat?
Evet o.
We are clean.
Saltanatlar, saraylar çöker. Bu kan susar, bu zulüm biter.
Leylaklar da güler, menekşeler de açılır üstümüzde. Bugünlerden geriye bir yarına gidenler kalır, bir de yarınlar için dövüşenler.
Sanatçılar kaçakçı, kaçakçılar siyasi, siyasetçi kriminal, halk önümde fedai. Kan içinde cadde, bunu tartamaz ki terazi. Sandık değil sokak çünkü demokrasi farazi. Bugün ne yaptın anlat dedim, saklan dedi boş ver. Anlat dedim ahmak adam aptal dedi boş ver. Bak dedim ki şaka değil bir kafeste güverciniz. Kanatlarımız niye var ki korkmadık bu düşten. Apolitik rapçi değil apolitik insan soru. Florida değil burası bak sokağa insan dolu. Nefes alsan teröristsin içimizde fail dolu. Onlar için memleketin her karışı
Ay.
hain dolu. Maraş'ta deprem oldu öldük bunu unutmadık. Bolu'da alevlerde yandık bunu unutmadık. Cemaatle kol kola kardeştiniz unutmadık. Kimse yargılanmadı bağırsakta unutmadık. Açlık sınırı sınır tanımaz gelir seni de vurur. Bugün doyar karnın ama yarın çocukların sorar. Baba neden benim hakkım yendi diye kanın donar otur düşün sonra neden yaşar geleceği soyan. Sokağı anlatanlar sokakta değiller. Sponsorlar anlaşmalar nasıl iyi mi keyif?
Oy.
İzole hayatlarında sanki bir havariler. Yum gözünü konuşma, akladığın param biter. Hükümetim kan ister, tekme atar polisler. Yolun düşer yar yetiş bak karakollar hapisler. Ötekiyiz onlar için yerimizse barisler. Sağda solda konuşmaksa bizim gibi göt ister. Tek bir izmariti yere dahi atmamışken neden sigaramın ondalığını devlet içer? Kanım yerde kalır, anam derde düşer. Bir kente yağmur yağar acım diner. Hepsi geçer kendin için ses vereceğim. Bu bok benim geleceğim esnemeyeceğim. Seni yöneteni hemen sevme önce test edeceğim. Halksın sen kendine gel rest çekeceğim. Gerekirse sıcak yatağından kalkıp sike sike terk edeceğim. Şehit olur asker, bıçaklanır bir kadın. Öğrenciyi döverler, yenir işçi hakkı. Her gün ölür burada biri, onlar içindedir halkı. Davan bile görülmez, yumar gözü kendi savcın. Şaka gibi ülke neden apo piçi dışarıda. Teröriste hakaretten impalaysa içeride. İki seneye izle gör bak film nasıl değişecek. Bir halk düşün ki yirmi yıldır konuşmaktan bir çare. Bir sabah uyanmışsın bantlar daralmış. Sosyal medya yok elinde her yer kararmış. Hayalin Tayyip'le vlog çekmek olursa tam video yükleyecekken bir baktın kapanmış o YouTube. Sokaklar güvensiz, rapçiler prenses. Sorsan hepsini okey ama vermediler neden ses. Bu saatten sonra size her saniye bileneceğiz. Daha da zengin olun diye size rağmen direneceğiz. Dedim ya tedirginim tedirginim kendim için. Çaresizim gelecekte kuracağım ailem için. Sosyal güvencesiz doğan on dört milyon insan için. Yani halkım için, yani senin için.
Sert. Bayağı sert. Vay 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 vay.
O zaman Rota da hain sanırım aynı şekilde protestmiş.
Onu dinledik.
Dinledik.
Ay ne yaptım lan?